Merhaba arkadaşlar, Karlar Ülkesi Almina ve Dilara'nın kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz bugün tatile giden Barbie bebek açacağız. Bakın burada böyle valizi var. Sonra burada çantası var. Burada yedek kıyafeti var böyle. Üstünde siyah noktaları var. Burada böyle resimler var. Burada böyle bir kutu var. Bunun içinden ne çıkacak bilmiyoruz. Ama açınca göreceğiz.
Hadi bir kutuyu açalım, görelim.
Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık.
Şöyle bebeğimizi yakından gösterelim. Çok güzel ya. Ben elbisesine bayıldım kızlar. Saçları çok güzel. Değil mi? Valizi de çok güzel. Yedek bir de elbise var. Hadi sen bunların hepsini aç Almina, bize yakından göster.
Evet arkadaşlar, açıyorum. Valizimiz bakın böyle çok güzel.
Siz en çok bunun valizini istemiştiniz değil mi? Bunu başka bebeklerde de kullanabilirsiniz. Şöyle açılıyor.
İçinde bir şey yok.
Kızlar bakın açılıyor. Açılıp kapanıyor. Al Dilara. Çok iyi yapıştırmışlar değil mi?
Hı hı. Biraz zor oldu yapması. Şimdi.
Bu da ikinci elbisesi. Böyle puantiyeli. Şurada kurdalesi var. Pembe. Çok güzel. Arada bir değiştirirsiniz kıyafetlerini.
Anne ben buradan açayım.
Aç. O ne? Çantası.
Arkadaşlar bakın.
Çok güzel değil mi Dilara?
Arkadaşlar aslında burası kapalı yeri ama ben buradan açmaya çalıştım. Ama burası
Açamadın mı? Dur ben yapayım.
anne yapamadım. Şurası demir mi? Ne açamadım.
Biraz zor. Tamam. Onu da göster. Şöyle çantası da çok şık. Çok güzel.
İçinde bir şeyler taşıyorum.
Ah Almina. Şimdi o kutuyu aç.
Aa arkadaşlar ben ben anladım. Oradaki bu kutunun içinde bir şeyler var. Çünkü valiz boş olduğu için, oralarda da hiçbir şey olmadığı için bu valizin içinde hiçbir şey çıkmıyor.
Dur ben açayım mı? Makasla kesemedim. Dur. Bu biraz sert.
Hiçbir şey sığmaz.
Ben bile zorlanıyorum. Tamam, açtık.
Hiçbir şey sığmaz.
O kutuyu açar mısın? Ne var içinde merak ettim ben.
Tamam. Böyle paketlenmiş.
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Kutudan hiçbir şey çıkmadı değil mi?
Aa evet.
Niye bir şey çıkmadı ya? Niye boş koymuşlar acaba? Öyle şey olur mu?
Acaba belki bu dolap olarak kullanılabilir.
Hayır. Bilmiyorum. Bu ne? Ve bebeğimizi çıkar. Bence burada zaten bir çanta, elbise, dolap, ee, ve bebek. Onları da kutu boş kalmasın, böyle kutu dolu dolu gözüksün diye koymuşlar bence kızlar.
Evet, çıkartıyorum. Aa arkadaşlar, bebeğin saçı.
Şunu alayım ben. Ah, saçları uzun bir bebek.
Evet. Şu şeyin saçını kesmeden şu şeyini
Tabii saçlarına dikkat et. Güzelim saçları kesilmesin.
Hı hı.
Aç Almina, çektiğin zaman da belki çıkar biliyor musun? Çek bakalım.
Tamam. Açılıyor. Hı.
Evet, hızlı çek. Bence ilk defa bu kadar büyük bir Barbie bebeğinizin saçları var değil mi? Uzun.
Hı hı.
Var mıydı daha önce böyle uzun? Yok sanırım, ben hatırlamıyorum.
Bakın arkadaşlar, böyle. Bebeğimizin saçları.
Bakabilir miyim? Ay, saçları böyle arkasına kadar iniyor. Kıyafeti çok güzel. Pembe ve beyaz. Burada kemeri var. Burada kurdalesi var. Ayakkabıları çok güzel. Pembe.
Anne ver.
Gözleri tamam, Dilara'ya göstereceğiz. Şimdi Dilara'ya vereceğiz. Bakın saçları çok güzel, sanki kuaföre gitmiş de yapılmış gibi değil mi? <laughs> Al bakalım Dilara. Biraz bak bebeğini incele.
Arkadaşlar acaba şu iniyor mu şöyle?
İniyor olabilir. Bir bak bakalım, dene.
Arkadaşlar ilk kez böyle saçı uzun bir çocuk görüyorum.
<laughs> Değil mi? İlk kez.
Herhalde inmiyor arkadaşlar.
İnmiyor mu?
İnmiyor. İnmiyor da olabilir.
İnmiyordur. Orada bir mor parça var ya. İndirirsen o olmaz. Belki çekebilirsin. Hiç bence kıpırdamıyordur o.
Evet.
Dilara Bey, bebeği beğendin mi? Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar belki bunun içine de bir şey koyabilirim.
Tabii koyabilirsin. Mesela diğer Barbie bebeklerinizin, e, şeylerini koyabilirsiniz, malzemelerini. Evet, elbisesini çıkar. Tabii tatile giderken elbise gerekir değil mi? Elbiseyi katla koy bakalım çantasına.
Şöyle.
Aa, çantası düştü.
Şöyle koyacağım.
Bunları alalım.
Sıkışmasın diye birazcık Topuklu ayakkabılar giydiğim için çok mutluyum.
Topuklu ayakkabıları çok seviyorlar değil mi kızlar? Size de aldık. Size topuklu ayakkabı giyeceksiniz.
Hı hı. Şöyle
Yalnız bebeğin saçları o kadar bakımlı görünüyor ki parlıyor değil mi?
Hı.
Bayıldım ben.
Ay çantası düştü. Ama artık açıyorum.
Kapattın mı?
Ama artık at. Bakın arkadaşlar.
Evet, valizini eline aldı. Tatile gidiyor Barbie bebeğimiz, değil mi?
Evet.
Denize gidiyor.
Evet.
Şu anda havalar çok sıcak. Tam deniz zamanı.
Düşüyor.
Dilara ne yapıyorsun? Kutuya mı bakıyorsun? Bu kutu niye boş çıktı anlamadım gitti ya.
Ama çanta yok.
Hmm.
Çanta
Çanta nerede? Çanta içine mi koydun kutunun?
<laughs> İçine koymuş. Çok güzel. Arkadaşlar istersek de şöyle gösterebiliriz.
Aa, kelebek çıktı.
Küçük bebeklerimiz varsa.
Evet.
Arkadaşlar bir kelebek.
Evet, orası biraz önce kopuyordu zaten. Koptu. Zaten içi boştu. Hiç kopsun, bir şey olmaz. Tabii bu valizi dediğim gibi diğer bebeklerinize de kullanırsınız biliyor musunuz? Daha küçük bebeklerinizde böyle hani kıvrılan Chelsea bebeklerinizde böyle daha hmm, Elsa'lı bebekleriniz daha küçük ya boyu.
Evet.
Böyle ellerine alır tatile giderler çeke çeke.
Hı hı. Çok güzel. Benim bile uykusu.
Biz burada videomuzu kapatalım.
Tamam, kapatalım. Hadi arkadaşlar biz videomuzu kapatıyoruz. Kızlar bebekleriyle oynamaya devam etsin. Arkadaşlar Almina ve Dilara'nın kanalına ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.